Ha Toprak, sabah simitleri sen alırsın. Ben de menemen yapacağım.
Bak ne diyeceğim. Sabah yürüyüşe gidelim mi beraber? Ha? Hatta bunu her gün yapalım. Bir saat, bir saat tempolu yürüyelim. Ha? Bir saat.
Sabah sabah bu soğukta. Ne alaka ya, delirdik mi biz? Nereden çıktı bu, niye ki?
Yani ne bileyim ben biraz kilo mu aldım? Ne? Ya seni kastetmiyorum ha. Yani ben şimdi spor hocasıyım ya. Dikkat etmem lazım kendime.
Zaten ben gayet fitim de hani ihtiyacım yok da.
Ha. Tabii yani ama ilerisini düşünmek lazım yani. Bunun yaşlılığı var. Şusu var, busu var. Ne bileyim bilirsin işte.
İyi tamam olur. Yani bakarız.
Ha. Tamam, güzel. Hadi iyi akşamlar.
Bir dakika. Bir dakika. Sen bana ne demek istedin şimdi? Ha? Sen ben şişmanlarım diye mi korkuyorsun?
Yok ya ne alakası var?
Öyle söyledin. Öyle söyledin, duydum. Gördün tabii bizimkileri şişman şişman. Ben de öyle olurum diye mi korktun? Aşk olsun sana. Sana aşk olsun Toprak. Hani beni her halimle sevecektin? Hani sevecektin beni her halimle?
Ya Feride yanlış anladım bak izah etmeme izin ver Feride.
Çok kötüsün sen, çok.
Ama şişmanlar ben ne yapayım?
<laughs> Duyuyorum seni bak. Duyuyorum hala. Hala konuşuyor ya.
Ev gibi.